Şimdi bu altı Şubat depremlerinden sonra Türkiye'deki fay hatları bir kez daha gündeme geldi. Türkiye'de e, önemli e, birkaç tane fay hatlarından bir tanesi Kuzey Anadolu Fayı. Kuzey Anadolu Fayı yaklaşık bin altı yüz kilometre uzunluğunda ve sağ yönlü bir fay. E, bununla birlikte e, Doğu Anadolu Fayı da söz konusu ki Maraş depremleri de altı Şubat depremleri de bu hat üzerinde meydana gelmişti. Doğu Anadolu Fay Zonu da sol yönlü bir fay. Yani birisi sağ yönlü, birisi sol yönlü. Bunların sağ yönlü ya da sol yönlü olmasının hiçbir esprisi yok. Yani bir anlamı yok. Sadece hareket yönlerinin sağ ya da sola yönlü belirli olduğunu göstermek amacıyla kullanılan bir terimdir. altı Şubat tarihinden sonra e, yaklaşık e, Doğu Anadolu Fay Zonu üzerinde meydana gelen yer değiştirme üç ila dokuz metre arasında olduğu yüzey kırıklarından net bir şekliyle anlaşılmaktadır. Ancak bunların e, hassas G P S ölçümleriyle yapılan değerlendirmelere göre e, dört metre altmış santimetreden iki santimetreye kadar değiştiği e, hassas bir şekliyle belirlenmiştir. E, en büyük değişiklik e, G P S ölçüm cihazlarına göre en büyük değişiklik e, Ekinözü e, e, merkezinde meydana gelmiştir. dört metre altmış santimetre. Kayseri'de de yaklaşık sekiz santimetre batı yönlü, üç santimetrede yükseklik olmak üzere bir hareket söz konusudur. Bu hareketlerin zaten Kayseri'deki fayların ve diğer fayların Türkiye'nin batıya doğru seyriyle ilgili bir uyumluluk söz konusu olup jeolojik açıdan beklenen bir sonuçtur. Ancak burada hukuki açıdan problemler çıkar.
dört metre altmış santimetre sola doğru meyleden bir bina, bir tarla, bir e, gayrimülk söz konusudur. Bunların vatandaşların arazilerin birbirlerine karışması söz konusudur. Bunlar ayıklanması gereklidir. Hukuki açıdan ve diğer açıdan bunların incelenip vatandaşların herhangi bir hak kaybına, hak mağduriyetine olmaması yönünde çalışmaların yapılması gerekir. Jeolojik açıdan söylediğimiz gibi e, Türkiye geneline uyumlu bir şey, o hadise söz konusudur.
Ee, Türkiye'deki Anadolu plakası Afrika ve Arap plakalarının etkisiyle batıya doğru yıllık iki santim, iki buçuk santimetre kaymaya e, muktedir kalmaktadır. Ee, aynı şekliyle güneyden kuzeye doğru da yaklaşık bir santimetrelik bir sıkıştırma ve bir santimetrelik bir daralma söz konusudur. Buradan Kayseri'ye baktığımızda da bu e, Türkiye'nin tektonik hareketleri neticesinde e, Kayseri etkisi altına alan faylar, Erciyes fayı, Ecemiş fayı, Erkilet fayı, İncesu, Yeşilhisar fayları, bunların hepsi sol yönlü faylardır. Bulunduğumuz yere göre sola doğru hareket eden faylardır. Doğrultu atımlı sol yönlü faylar. Bunlar makro hareket eden, depremden önce ve sonra hareket eden binaların konumları ile ilgili bir görsel. Burada binaların rahatlıkla kaydığını görebilmek mümkün. Şu binanın sola doğru kaydığını depremden sonra görmek mümkün. Burada yine yolun kaydığını görmek mümkün. Sola doğru bir kayma söz konusu depremden sonra. Burada yine Adıyaman Gölbaşı'nda tren yolu, istasyon demir yollarının sol yönlü kaymasını görmek makro olarak mümkün. Burada düz bir tarlada fayın yüzey kırığı oluşturması neticesinde yine sağdan sola doğru olan kaymayı, kırık hatlarını görmek mümkün depremden sonra. Bu da yine zeytinlik bahçesinde fay hatlarının yüzeydeki kırık oluşturması neticesinde oluşan bir hadise. Yine Kandilli Rasathanesi Türkiye genelindeki kaymanın toplamda üç metre olduğunu ifade ediyor. AFAD Başkanı Orhan Hoca da yine toplam kaymanın yedi metre üç santimetre olduğunu ifade ediyor. Ama Türkiye genelinde kaymanın üç metre ile dokuz metre arasında değiştiğini görmek mümkün. Bunları arazide yüzey kırıklarının olduğu yerde görebilirsiniz. Bir de yüzey kırığının olmadığı yerlerde binaların üzerinde G P S konum belirleme cihazlarıyla birlikte hassas bir şekilde binaların kaydığını da görmek mümkün. Harita kadastroları, harita ve kadastro mühendisleri müşavirlik bürolarının yayınlamış olduğu e, tabloya göre Ekinözü'ndeki toplam kayma miktarı dört metre altmış üç santimetre, Maraş'taki kayma altı santimetre, altmış santimetre civarında. Kayseri'ye geldiğimizde Kayseri'deki toplam kaymanın da yaklaşık yetmiş üç milimetre, yani sekiz santimetre civarında, üç santimetre civarında da yükseldiği yönünde böyle bir kayıt söz konusu var.
Şimdi bu altı Şubat depremlerinden sonra Türkiye'deki fay hatları bir kez daha gündeme geldi. Türkiye'de e, önemli e, birkaç tane fay hatlarından bir tanesi Kuzey Anadolu Fayı. Kuzey Anadolu Fayı yaklaşık bin altı yüz kilometre uzunluğunda ve sağ yönlü bir fay. E, bununla birlikte e, Doğu Anadolu Fayı da söz konusu ki Maraş depremleri de altı Şubat depremleri de bu hat üzerinde meydana gelmişti. Doğu Anadolu Fay Zonu da sol yönlü bir fay. Yani birisi sağ yönlü, birisi sol yönlü. Bunların sağ yönlü ya da sol yönlü olmasının hiçbir esprisi yok. Yani bir anlamı yok. Sadece hareket yönlerinin sağ ya da sola yönlü meyilli olduğunu göstermek amacıyla kullanılan bir terimdir. altı Şubat tarihinden sonra e, yaklaşık e, Doğu Anadolu Fay Zonu üzerinde meydana gelen yer değiştirme üç ila dokuz metre arasında olduğu yüzey kırıklarından net bir şekliyle anlaşılmaktadır. Ancak bunların e, hassas G P S ölçümleriyle yapılan değerlendirmelere göre e, dört metre altmış santimetreden iki santimetreye kadar değiştiği e, hassas bir şekliyle belirlenmiştir. E, en büyük değişiklik e, G P S ölçüm cihazlarına göre en büyük değişiklik e, Ekinözü e, e, merkezinde meydana gelmiştir. dört metre altmış santimetre. Kayseri'de de yaklaşık sekiz santimetre batı yönlü, üç santimetrede yükseklik olmak üzere bir hareket söz konusudur. Bu hareketlerin zaten Kayseri'deki fayların ve diğer fayların Türkiye'nin batıya doğru seyriyle ilgili bir uyumluluk söz konusu olup jeolojik açıdan beklenen bir sonuçtur. Ancak burada hukuki açıdan problemler çıkar. dört metre altmış santimetre sola doğru meyleden bir bina, bir tarla, bir e, gayrimülk söz konusudur. Bunların vatandaşların arazilerin birbirlerine karışması söz konusudur. Bunlar ayıklanması gereklidir. Hukuki açıdan ve diğer açıdan bunların incelenip vatandaşların herhangi bir hak kaybına, hak mağduriyetine olmaması yönünde çalışmaların yapılması gerekir. Jeolojik açıdan söylediğimiz gibi e, Türkiye geneline uyumlu bir şey, o hadise söz konusudur.
Ee, Türkiye'deki Anadolu plakası Afrika ve Arap plakalarının etkisiyle batıya doğru yıllık iki santim, iki buçuk santimetre kaymaya e, muktedir kalmaktadır. Ee, aynı şekliyle güneyden kuzeye doğru da yaklaşık bir santimetrelik bir sıkıştırma ve bir santimetrelik bir daralma söz konusudur. Buradan Kayseri'ye baktığımızda da bu e, Türkiye'nin tektonik hareketleri neticesinde e, Kayseri etkisi altına alan faylar, Erciyes fayı, Ecemiş fayı, Erkilet fayı, İncesu, Yeşilhisar fayları, bunların hepsi sol yönlü faylardır. Bulunduğumuz yere göre sola doğru hareket eden faylardır. Doğrultu atımlı sol yönlü faylar. Bunlar makro hareket eden, depremden önce ve sonra hareket eden binaların konumları ile ilgili bir görsel. Burada binaların rahatlıkla kaydığını görebilmek mümkün. Şu binanın sola doğru kaydığını depremden sonra görmek mümkün. Burada yine yolun kaydığını görmek mümkün. Sola doğru bir kayma söz konusu depremden sonra. Burada yine Adıyaman Gölbaşı'nda tren yolu, istasyon, demir yollarının sol yönlü kaymasını görmek makro olarak mümkün. Burada düz bir tarlada fayın yüzey kırığı oluşturması neticesinde yine sağdan sola doğru olan kaymayı, kırık hatlarını görmek mümkün depremden sonra. Bu da yine Zeytinlik Bahçesi'nde fay hatlarının yüzeydeki kırık oluşturması neticesinde oluşan bir hadise. Yine Kandilli Rasathanesi Türkiye genelindeki kaymanın toplamda üç metre olduğunu ifade ediyor. AFAD Başkanı Orhan Hoca da yine toplam kaymanın yedi metre üç santimetre olduğunu ifade ediyor. Ama Türkiye genelinde kaymanın üç metre ile dokuz metre arasında değiştiğini görmek mümkün. Bunları arazide yüzey kırıklarının olduğu yerde görebilirsiniz. Bir de yüzey kırığının olmadığı yerlerde binaların üzerinde G P S konum belirleme cihazlarıyla birlikte bir hassas bir şekilde binaların kaydığını da görmek mümkün. Harita kadastroları, harita ve kadastro mühendisleri müşavirlik bürolarının yayınlamış olduğu e, tabloya göre Ekinözü'ndeki toplam kayma miktarı dört metre altmış üç santimetre, Maraş'taki kayma altı santimetre, altmış santimetre civarında. Kayseri'ye geldiğimizde Kayseri'deki toplam kaymanın da yaklaşık yetmiş üç milimetre, yani sekiz santimetre civarında, üç santimetre civarında da yükseldiği yönünde böyle bir kayıt söz konusu var.